Değiştirelim oğlum.
Yok yok, güzel güzel.
Böyle değil, bu niye değiştiriyorsun? Gel kanki beraber üfleyelim gel. Gel lan gel. Gel kanki. 5. yaş dönümün kutlu olsun. Cem.
Dur. Şunu yapın dedim.
Ya bir şey olmaz. Bir olmaz. Gel olsun da söz.
Ahmet nece mutlu yıllara yavrum.
Hep beraber canım. Evet.
Nice mutlu yıllara.
Eyvallah kardeşim.
Ahmet şu pastanı da kes be. Şu dağınıkta.
Evet. Böyle
Ana.
Yani vallahi Mehmet hep kendini çekme.
Gel sen hele bir tokalaşalım. Doğum günümde beni böyle çalıştırdığınız için hepinizi tebrik ediyorum.
Boya yaptırdık ama sana.
Yazıklar olsun size. Allah belanızı versin.
Hadi pastanı da kes hadi.
Ben kesin.
Hadi pastanı kes.
Bak büyük günü ben alalım. Yani vururum abi.
Ne yazmış oraya? Ahmet ne? Ne? Ne yazmış oraya?
Nice yıllara kanka.
Sanki kendi almış gibi kanka. Hele. Hele neyse çatal ver hele.
Oradan çekerek tam Ahmet de. Doğum günüm değilsiniz, anasını satayım getirdiniz bana burada boya yap.
Ne oğlum boya yaptıracağız tabii. Dilara temizliği boyamak kolay mı? Her insana nasip olmaz.
Ya bırakın sen işte.
Ver ver geç.
Beraber.
Ne yapsın lan? Niye Tuncay burada ağzı aç kaldı?
Gel Tuncay gel. Ona muzu vereceğim.
Tuncay geç. Tuncay geç Allah aşkına Tuncay.
Ben pastayla aram. Gel gel. Tuncay'a muz verin.
Muz ye Tuncay.
Ahmet.
Cansu!
Abi.
Cansu!
Cansu gel gel.
Cansu gel kızım. Cansu gel. Gel kızım gel. Gel hadi. Niye onun üstünü değiştirmediniz?
İçeride ağlamış kalmış.
Tamam hadi.
Ev karanlıktı, biz de hemen çıktık geldik.
Evet görüyorsunuz saygılı izleyiciler.
Cansu pastayı kızım. Cansu pastayı.
Ben Deniz Ahmet Susuz kendi doğum günümde işte bu rezillik, boya, badana ve temizlik işleri yapıyorum.
Kıyamam.
Cansu, baba.
Bu ne abi?
Ahmet amcanın içeride ağlamış kalmış biliyor musun?
Niye ağlıyorsun kızım?
Kız sen mi geldin?
Evet, ne yap? Ahmet bu boyayı sen niye böyle yaptın yavrum?
Konuşma.
Simli mimli.
Tamam.